Merhaba ikinci sınıflar. Bugün sizlerle bölme işlemini öğreneceğiz. Bölme işlemi ne demektir? Bölme işleminin elemanları nelerdir? Biz bölme işlemiyle ilgili soruları, problemleri nasıl çözebiliriz? Bunların hepsinin üstünde konuşacağız. O zaman öncelikle bakalım bölme nedir? Bölme eşit olarak paylaştırmak anlamına gelir. Mesela örnek veriyorum. Benim sekiz tane kalemim var. Ve ben bu sekiz kalemi iki kişiye eşit olarak paylaştırmak istiyorum. Bu durumda ne yaparım? ikiye bölerim ve iki kişiye eşit olarak paylaştırırım. dört, dört. Veya yine ben bu sekiz kalemi dört kişiye eşit olarak paylaştırmak istiyorum. O zaman ne yaparım? bir kişi, iki kişi, üç kişi ve dört kişi. Herkesin ikişer tane kalemi oldu mu? Evet oldu. İşte bölme bu anlama geliyor. Eşit olarak paylaştırmamız gerekiyorsa bir şeyleri biz o zaman bölme işlemine başvuruyoruz. Peki burada bir örneğimiz var. Resimlerde görüyorsunuz ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane armudumuz var. sekiz tane armutu ben eğer iki kişiye paylaştırmak istersem eşit olarak her birinin kaç tane armutu olur? Bakıyorum kaç tane armudum var? sekiz tane. Peki ben bu armutları kaç kişiye paylaştırmak istiyordum? İki kişiye paylaştırmak istiyordum. Bunlar iki kardeş olsunlar. İkisine de eşit şekilde, adil şekilde, adaletli bir şekilde ben bu armutları paylaştıracağım. İki kişiye paylaştıracağıma göre buraya da iki yazdım. Kaç tane armudum vardı? sekiz tane armutum vardı. Ben bu armutları ne yapacağım? Böleceğim. Yani burada bizim bölünen sayımız armutlarımızın sayısı. Biz bölme işleminde buraya yazdığımız sayıya bölünen adını veriyoruz. Peki kaça böleceğiz? İki çocuğa paylaştıracağımıza göre ikiye böleceğiz. O zaman buradaki ikiye ise biz bölen adını veriyoruz. Peki nasıl böleceğim? Çarpma işlemi nasıl ki toplama işleminin kısa yoluysa aslında bölme işlemi de çıkarma işleminin kısa yolu. Yani sekizin içinde kaç tane iki var? Ben onu bulmaya çalışacağım. Şu şekilde bulabilirim. Kaç tane iki var? Ben o zaman tek tek bu ikileri çıkarayım. Bakalım kaç tane iki varmış. İlk ikiyi çıkardım. Kaç tane kaldı? altı tane. Bu birinci işlem.
Daha sonra bu kalan altıdan bir tane daha çıkardım. Bu ikinci işlem. dört kaldı. dörtten bir tane daha çıkardım. iki kaldı. Bu üçüncü işlem. ikiden yine iki çıkardım, sıfır kaldı. Demek ki artık hiç kalmadı. Son işlemimi de, yani dördüncü. Kaç tane çıkarma işlemi yaptım burada? bir, iki, üç, dört. O zaman sonucumuz, yani bölüm dört. Peki hiç armut arttı mı? Artmadı. Her birine dörder tane armut geldi. Hiç armut artmadığı için de kalan kısmına sıfır yazdım. dört kere iki sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. Şimdi ayrıntılı olarak çıkarma işlemi olarak gösterdim ama ayrıntılı olarak nasıl ben bu işlemi daha kolay yaparım onu göstereceğim şimdi size. İyi izle. Bakalım şimdi burada balonlarımızın içinde bizim bölme işlemlerimiz var. Az önce çıkararak yaptık ama biraz zor ve uzun oldu sanki. Şimdi ben size bölme işlemini daha kısa ve daha kolay şekilde nasıl yaparım? İçinde kaç tane iki olduğunu buluyoruz dedik ya. Onu ikiye böleceğim. Onun içinde kaç tane iki var onu bulacağım. Nasıl bulurum? iki, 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 iki. Şu an parmaklarımı zaten ikişerli grupladığım zaman kaç tane grup olduğunu görüyorsun. Ama biz bunu nasıl yaparız? Çünkü daha büyük sayılarda gelecek karşımıza, her seferinde şekil çizemeyiz. Eğer ben ikişer ikişer sayarsam ona ne zaman ulaşırım onu bulmaya çalışacağım. Şimdi ben ikişer ikişer sayacağım. Bir yandan da parmaklarımı kullanacağım. Ona kaçıncı saymada ulaştığımı bulacağım. İşte sonucum o. iki, dört, altı, sekiz, on. Kaç tane sayma yaptım? beş tane sayma yaptım. O zaman onun içinde beş tane iki var. beş kere iki on. Çıkardım, sıfır kaldı. Sonucum beş. Yani on tane elmayı iki arkadaşa paylaştırırsam her birine beşer tane elma düşer demek. Şimdi on beşi üçe bölelim. Nasıl böleceğim? Üçer üçer on beşe kadar sayacağım. Bakalım kaç tane sayma yapacağım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Kaç tane sayma yaptım? beş tane sayma yaptım. O zaman beş buldum mu sonucumu? Evet. üç kere beş on beş.
Kaldı sıfır. Burada kalanların sıfır olduğu bölme işlemlerine biz kalansız bölme işlemleri diyoruz. Çünkü hiç artmadı, hiç kalmadı. Eşit olarak paylaştırdık. Artan bir sayı yok. O yüzden kalan sıfır olduğu için biz bunlara kalansız bölme işlemi diyoruz. Şimdi yirmiyi beşe bölelim bakalım. Nasıl böleceğim? beşer beşer yirmiye kadar sayacağım. beş, on, on beş, yirmi. Kaç tane sayma yaptım? dört tane sayma yaptım. O zaman buraya dördü yazdım. dört kere beş yirmi. Çıkardım, sıfır kaldı. Cevabım dört. Kalan ise yine sıfır. Hadi bakalım bir de on altıyı dörde bölelim. dörder dörder on altıya kadar sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı. Kaç tane sayma yaptım? dört tane sayma yaptım tekrar. dört kere dört on altı. Çıkardım. sıfır kaldı. Ve bölümü de dört olarak bulmuş oldum. Bunlar da bölme işlemi. Az önceki bölme işlemleriyle aynı. Sadece bu sefer yan yana yazıyoruz. Bu gördüğünüz bölme işleminin işareti. Az önceki gibi değil, sadece bu sefer yan yana yapacağım. Tek farkı bu. sekizi ikiye bölüyorum. Bölünen burada, bölen burada. Sonucum yani bölümüm de buraya yazılacak. İkişer ikişer sekize kadar sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz. Kaç sayma yaptım? dört. E cevap dört. Hadi bakalım on dördü ikiye bölelim. İkişer ikişer on dörde kadar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Kaç sayma yaptım? yedi sayma yaptım. O zaman bölüm yedi. Şimdi yirmiyi dörde bölelim. Dörder dörder yirmiye kadar sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Kaç sayma yaptım? beş sayma yaptım. O zaman bölüm beş. kırk beşi beşe bölelim. Yani beşer beşer kırk beşe kadar sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Kaç tane sayma yaptım? dokuz tane sayma yaptım. O zaman buraya dokuzu yazıyorum. Birazdan problemlere geçeceğim. Bu son ikiyi yaptıktan sonra size farklı tiplerde birkaç tane soru göstereceğim. O yüzden devamını da lütfen dikkatlice takip et. on sekizi üçe bölüyorum. Nasıl bölüyorum? Üçer üçer on sekize kadar sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Kaç oldu? altı oldu.
yirmi dördü üçe bölüyorum. Yani üçer üçer yirmi dörde kadar sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Kaç sayma yaptım? sekiz sayma yaptım. O zaman bölümü sekiz olarak buldum. Çarpmada nasıl ritmik saymayı kullanıyorduk? Bölmede de yine ritmik saymayı kullanarak işlemlerimizi yapmaya çalışacağız. Hadi o zaman örnek sorularımıza geçelim. Öğretmenimiz on iki kalemi üç arkadaşımız arasında paylaştırıyor. Buna göre her bir arkadaşımıza kaç kalem düşer? Öğretmenimizde on iki tane kalem varmış. Ve bu kalemleri üç kişiye paylaştıracak eşit olarak. Her birinin kaç kalemi olur diyor. Yani on iki kalemi üçe bölecek, üçe ayıracak değil mi? Ben on ikiyi üçe bölersem eğer her bir arkadaşta kaç tane kalem olduğunu bulmuş olacağım. Bölelim. on ikiye kadar üçer üçer sayalım. üç, altı, dokuz, on iki. dört oldu. dört kere üç, on iki, sıfır. Hiç kalem artmadı. Her bir arkadaşıma dört tane kalem denk geldi diyorum. O zaman şimdi bakıyorum. Acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Yani bunların hepsinin toplamı gerçekten on iki edecek mi? dört, dört daha sekiz. sekiz, dört daha on iki. Evet etti. O zaman on iki kalemi ben üç kişiye eşit olarak paylaştırmış oldum. Her birine dört kalem düşer. Geçelim bir başka örnek sorumuza. Ali üç tanesi on beş lira olan kalemlerden dört tane alırsa kaç lira öder? Ali kalemler alacak. dört tane kalem alacak. E o zaman dört tane kalemin kaç para olduğunu bilmem için benim önce bir tane kalemin fiyatını bilmem gerekli değil mi? Eğer ben bir kalemin fiyatını bilirsem dört kalemin fiyatını da oradan bulurum. O zaman önce benim bir kalemin fiyatını bulmam lazım. Veriyor mu? Vermiyor. Neyi veriyor? üç tanesi on beş liraymış. E, üç tane kalem on beş liraysa bir tane kalem kaç liradır? O zaman benim on beşi üçe bölüp her bir kalemin fiyatını bulmam lazım. üç tanesi on beş, üçe böldüğüm zaman bir tanesinin fiyatını bulacağım. Hadi o zaman önce on beşi üçe bölelim. üçer üçer on beşe kadar sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Kaç etti? beş etti.
O zaman bir kalemin fiyatı beş liraymış. Ben kaç tane kalem alacağım? dört tane kalem alacağım. Yani bir, iki, üç, dört. Veya bunun kısa yolu neydi? dört tane beş olduğuna göre dört çarpı beşti. İkisi de zaten bize aynı sonucu verecek. Bakalım kaç eder? dört tane beş, hemen sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi. O zaman dört tane kalemin fiyatı yirmi liraymış. Toplayarak da yapabilirsin. Yine yirmi lira olduğunu bulacaksın. Evet, bir sonraki örneğimize geçiyorum hemen. Bir bakkal yirmi beş tane yumurtayı beşer beşer poşetliyor. Her poşeti altı T L'ye sattığına göre yumurtalardan kaç lira kazanır diye sormuş. yirmi beş tane yumurtası var. yirmi beş tane çizmeyeceğim tabii buraya. Bu şekilde yirmi beş tane yumurta var. Bunları beşer beşer poşetleyecek. Yani beşer beşer eşit olarak gruplayacak. Beşer beşer paylaştıracak her bir poşete. Bak, eşit olarak paylaştırıyorsa, eşit olarak grupluyorsa, eşit olarak ayırıyorsa ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Kaçar kaçar, beşer beşer. E kaç tane yumurta var? yirmi beş tane. O zaman ben yirmi beşi beşe bölerek her e, kaç tane poşet yumurtam olacağını bulabilirim. Bölelim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. O zaman beş tane poşeti olacak bakkalın ve her bir poşetin içinde de beş tane yumurta olacak. Şimdi devamlı okuyorum sorunun. Her poşeti altı liraya satarsa bu yumurtalardan kaç lira kazanır diye sormuş. E beş tane poşet var. bir, iki, üç, dört ve beş. Her bir poşet altı lira. altı, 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 altı. beş tane altı var. O zaman ben altı ile beşi çarpacağım değil mi? Çarpalım ve sonucu bulalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. O zaman beş tane poşetten kaç lira kazanırmış? otuz lira kazanırmış. Evet, bu da son örnek sorumuzdu. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.